Mesut Güneri ile ilgili gelişmeleri takip etmeye devam edeceğiz. Tamam kes.
Zeliha arabadayım ben.
Alpan neredesin sen kaç gündür? Arıyorum yoksun, telefonlarımı açmıyorsun. Öldüm ya meraktan, bir şey mi oldu?
Çok şey oldu Zeliha.
Ne demek çok şey oldu ya? Ne oldu anlatsana.
Sana anlatmayacağım. Babana anlatacağım.
Babama ne anlatacaksın ya?
İçeride değil mi?
Şimdi girdi. Yüzüme bile bakmadı. Ya ne konuşacaksın Alpan, önce bana anlat.
Halimizi anlatacağım. Bizimkilerin bana yaptıklarını anlatacağım. En azından bir arkamızda dursun diyeceğim.
Alpan yapma, şimdi sırası değil. Dünyanın derdi var başında.
Benim de var.
Alpan!
O zaman patlatamadan hallettiniz yani.
Bu seferlik.
Nakille ilgili başka bir çözüm yok muymuş peki?
Ben de onu diyorum Ali abi ya. Ya böyle iş mi olur ya? Adamın çaresi bende. Kimse kılını kıpırdatmıyor ya.
Vallahi abi Tunç haklı yani.
Bir dur Hakan sen de ya. Üf.
Hüsnü amca.
Bunun ne işi var burada?
Hüsnü amca affet ne olur. Biz bir hata yaptık biliyorum. Ama yemin ederim her şeyi düzelteceğim.
Bunların ne yeri ne zamanı. Çık dışarı, çık.
Hüsnü amca.
Şş, oğlum bana bak. Şş, çık dedi.
Bir dakika ya.
Oğlum kaşınma hadi.
Evden kovdular. İşten attılar. Kimse yüzüme bakmıyor. Herkesi korkutmuş babam. Bari sen yapma Hüsnü amca. Hüsnü amca.
Oğlum hastamız var lan, seninle mi uğraşacağız? Hadi yürü.
Biliyorum. Çok üzüldüm. Ama konuşmamız lazım. Hüsnü amca.
Tamam oğlum.
Gel gel gel.
Tamam sonra konuşursun.
Şş, gel sen böyle gel. Gel.
Sonra konuşun.
Yürü.
Tamam abi tamam. Boş ver sen sıkma canını.
Montajda ben sana yardımcı olurum.
Bana bak. Mesut abi iyileşsin. Herkesin morali bir düzelsin. Ondan sonra gel. Ne diyeceksen de. Bak böyle dolaşma ayak altında. Yazık olacak sana. Anladın mı?
Çek elini üstünden. Hadi yürü.
Gelmiyorum.
Karımı alıp gitmek istiyorum. Çok şey mi istiyorum?
Zeliha.
Karışma sen. Ben de gelmiyorum diyorum. İçki mi içtin sen?
Ne alakası var ya? İnsan gibi gelip konuşalım diyoruz. Herkes itip kakıyor. Yeter ya.
Git Alpan. Daha kötü olmadan git.
Şş. Karını duydun. Git diyor. Akıllı ol git.
Bırak kolumu.
Lan defol git. Elimde kalacaksın. Yürü git.
Son kez soruyorum Zeliha.
Allah aşkına git Alpan ya.
Git hadi yürü.
Hayret bir şey ya. Ya abi ne yaptığını sanıyor bu ya?
Tamam kızım. Üzülme artık, tamam.
Ya abi ya. Tanıyamadım abla. O kibar, efendi, saygılı, aşık adam gitmiş. Yerine Allah'ın magandası gelmiş.
O zaman senin tanıdığın, bildiğin Alpan'ı gerçek Alpan kabul edeceğiz. Bu hali inşallah geçicidir diyeceğiz.
Öyle mi diyorsun?
Yani ailesiyle, sizinkilerle falan sıkıntılar olunca onun da herhalde ayrı kaçtı.
Değil mi? Yani onun durumu da zor.
Evet. Ama her zorlukta bu hale gelecekse Alpan, bunu bir daha otur düşün derim. Kolay günde herkes iyidir. Önemli olan zorda insan kalmak Zeliş'ciğim. Değil mi? Hı? En iyi örnek en yakınında.
Babam.
Hı hı.
Gidişat hiç iyi değil galiba doktor hanım.